Selamünaleyküm kardeşlerim. Sizin verdiğiniz kurban bağışlarınızı bu sene Suriye'nin Azez bölgesine getiriyorum. Evet, hayvanlar böyle geliyorlar. Kasaplar tarafından kesiliyor. Ondan sonra soyulma işlemine doğru gidiyor. Şöyle içeri girelim. Burası hem Diyanet'in hem Hasane'nin e, kesimhanesi. Suriye'nin Azez bölgesinde. Evde neler oluyor? Yani gördüğünüz gibi bayağı kalabalık eleman var. Hepsi böyle etleri doğruyorlar. Paket haline getirip buralarda torbalara konuluyor ve tartılıyor. Takriben üç kilogram, iki buçuk üç kilo arasında. Burada da aynısı. Böyle torbalara konulup kasalarda paketleniyor. Ve e, efendim bundan sonra bizimle beraber gidip onları fakirlere dağıtıyoruz. Sizin de gördüğünüz gibi. Rabbim yaptığınız yardımları kabul eylesin inşallah. Bayramımız mübarek olsun. Ee, bu Kurban Bayramı'nda bayağı yetimi, yoksulu sevindirdiniz. Allah hepinizden razı olsun. Suriye'den, Azez'ten Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.